Gönül yorgunluğu. Gönül yorgunluğu ne biliyor musun? Gökte yıldızın kalmıyor, gölgen bir yere sığmıyor. İçindeki şarkı içinde boğuluyor. Penceren sokağa bakmıyor. Bütün sevgi sözleri kalbinde cezaya dönüyor. Kirpiklerin hiçbir güzellikle halkalanmıyor. Baktığın bütün sular yer altına çekiliyor. Sevmek korkusu ayrılıktan çok önce acı veriyor. Dünyanın bütün cenazeleri evinin önünden kalkıyor. Her gün bir arkadaşın büyüdüğünüz zamanlarda kayboluyor. Girdiğin çıktığın bütün kapıların önünde yabancı, ardında yalnızlık olup kalıyorsun. Ne biliyor musun gönül yorgunluğu? Kendinden soğuyorsun, sözünden soğuyorsun, geçmişinden soğuyorsun, İnandıklarından soğuyorsun, baktığın yüzlerden soğuyorsun. İçine bile bakmıyorsun artık. Dünya, inandığın o yitik cennet değil. Durup dururken inciniyorsun. Kötü söz gerekmiyor bunun için. Sana söylenmesi de gerekmiyor sözün. Tam kirpiklerinin ucunda bir yarım ay, dudaklarında bir boyalı söz, bir kırıcı gülüş yetiyor kapanman için. Saygısız ses, kibirli gövde, tüküren gözler. Kalabalık tanrısından büyük, iskeletine kadar çekiliyorsun. Birisine bir söz söyleyeceksin, sessizlik boğucu. Şu uzun ayrılığa bir özür, bir sitem, kırk cümle kuruyorsun, ağzını açmadan vazgeçiyorsun. İncinme değil bu. İnsana olan inancını yitirme. Yaranı evde bırakıp çıkıyorsun sokağa. Öyle acıklı bir uzaklık ki, şikayetin sularını çoktan geçtin. Hiçbir şeye öfke duymuyorsun. İnsan boylu boyunca bir hastalık, insan korku, insan yıkım, ihtiraslarının külü insan. İnanmıyorsun artık. Anlamamak değil, inanmıyorsun. Can sıkıntısı değil, inanmıyorsun. Yaşamak korkusu değil, inanmıyorsun. Ruhun hazan mevsimi bu. İnsanın kötülüğe dönüşmesi. Oysa gözlerin ne diyorsa doğru diyecektin. Gamzelerin diyecektin. Dünyanın bütün güneşli pencereleri, bu hülyalı zaman diyecektin. Kirpiğin kirpiğe değmesi kadar, parmakların rahiyası, sesinin gök bahçesi, kulak memelerindeki kandil, kâküllerindeki uykulu arzu, göğüslerinin naz gölleri, bacaklarından akan ırmak, ağzının serçe kuşları, teninin atlas uykuları.
Ben seni sevmek istiyorum diyecektin, diyemedin. Güzellik Tanrı'nın değil, insanın insana bağışıdır, diyemedin. Yalnızlık taşa çevirir yüreği, diyemedin. İnsan sevmezse dünya bir yaşama cezasından başka nedir ki, diyemedin. Her vazgeçişte gövdemiz biraz daha uzaklaşır bizden, diyemedin. İnsan bütün acılardan sadece bir sevgi sözüyle döner dünyaya, diyemedin. Gönül yorgunluğu ne biliyor musun? Ölümün yaşarken hüküm sürmesi insanda.